Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Donmuyor değil mi kameram ya? Donunca ben ölüyorum yani sizden. Her neyse, şimdi ben size şeyimi göstereceğim. Hmm. Neyimiydi? Tabii ki TikTok'umu. <laughs> Ya şu kameramı bir koyamadım ha. Heh, tamam, bu iyi. Şimdi kulağıma gidelim. Hmm, biraz sonra böyle ve Dulayacağım kullanıyorum da kamera olarak. Discord'dan göstereceğim. Benim Discord'um da var bu arada. Ama indirmiyorum. Tarayıcıdan kullanmak daha iyi. on iki F P S'lik kameram var cidden. Çok donuyor ya. Ya ben başka siteye niye girmişim ki? Dur kapat. Dünyanın en iyi donan kamerası diye yapacağım videoyu galiba. <laughs> Burada e, arkadaşım var, siz onu görmeyin. E, burada şey etiketim var. Etiketim. Kaşındım. Etiketim arkadaşlar. yirmi üç on bir. İsterseniz arkadaşlık <laughs> ise atabilirsiniz. <laughs> Komiğime gitti ya. E, şey e, TikTok'un neyine söylüyorum? Disco beş otuz bir arkadaşlar. YouTube'un zaten yine biliyorsunuz ama yazıyorum. Bahadır. Ya Allah'ım, ben niye başka isimlerle dolaşıyorum? Game. Büyük harflerle değil. Yani kanalım yani var. Zaten bilgisayar bayağı donuyor. Çünkü bilgisayarla e, başka program indirdim. Bunlara siz bakmayın, çok bilgisayar düzenli kullanmıyorum. Bakın toplam diskine bakın ya. Bak toplam bak yüz seksen dur yüz on seksen mi ne? Yani sağlık durumunda bilmiyorum ben. Sağlık durumu var mı? Hmm. Bu arada bu bilgisayar video seriydi. Kanıtını göstereyim.
Yedekleme veya geri yükleme Windows dedi. Bu ne? Hay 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 hay. Hay hay, iptal iptal iptal. Ha tamam. Vallahi sakallıkla çözdüm lan işi. Neyse bu kadar, bay bay. Durdur F.